Evet arkadaşlar, gerçekten iyi bir seçim yaptık. Bu hediyeyi Cengo abimize aldığımız için çok mutluyuz.
Kesinlikle öyle. Bizi sevenlerimizi uğraştırmak için gece gündüz çalışıyor. Biz de ona küçük bir sürpriz yapalım dedik. Ve gerçekten bu hediyeyi bence çok beğenecek. Birazdan zaten kendisi de burada olur.
Şşşt. Geliyor geliyor. Cengo abi geliyor. Hemen hediyeyi saklayalım. Ona sürpriz yapalım.
Oo, bütün süper kahramanlar neredeyse burada. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayırdır?
Hiç Cengo abi, öyle bir ziyarete gelelim dedik.
Aa, sanırım arkanızda bir şey var. Nedir o? Şöyle çekilsenize.
Ya Cengo abi, şey dedik. O zaman hadi bir, iki, üç.
Sürpriz! Aman Allah'ım, bu da ne? İnanmıyorum süper kahramanlar. Bunca işinizin arasında bir de bana hediye mi aldınız?
Ne demek Cengo abi? Sen bizim için gece gündüz, yağmur, çamur, kar demeden bizi sevdiklerimize ulaştırmak için var gücünde çalıştın. Biz sana böyle bir hediye almışız. Çok mu?
Gerçekten Kaptan Amerika, gözlerimi yaşartıyorsunuz ama hediyemiz biraz küçük galiba. Bana bunu mu layık gördünüz?
Cengo abi, hediyenin küçüğü mü olurmuş? Aç bakalım seni ne bekliyor?
Hadi bakalım o zaman. Hediye kutumuzu açalım. Bakalım bana ne almışsınız? Oh, Kaptan Amerika, bana kalkanını mı aldın?
Yok ya Cengo abi, ben de onu her yerde arıyordum. Demek ki hediye paketini hazırlarken içinde unutmuşum. Tak bakayım şuraya.
Al bakalım Kaptan Amerika. Ee, kutunun içinden sadece kalkan çıktı. Bana ne hediye aldınız?
Ya Cengo abi, o kutu sihirli bir kutu. Onu biraz yukarı kaldır.
Bu kadar yeterli mi?
Daha da kaldır, kaldır, kaldır. Ve salladığın zaman asıl hediyen ortaya çıkacak.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım, deneyelim o zaman.
Unutma Cengo abi, üç kere sallayacaksın.
Tamam. Bir, iki, üç. Oo, inanmıyorum. Bu ne? Gerçekten süper kahramanlar. Süper bir hediye almışsınız. Marvel Select'in Iron Man serisi ha. Harika arkadaşlar.
Süper kahramanlara süper bir hediye yakışırdı.
O zaman ben bu oyuncağı hemen Süper Oyuncaklar kanalında bizi izleyen arkadaşlara
tanıtayım. Hep iş, iş, iş. Biraz daha eğlenceye zaman ayır Cengo abi. Biz bunu sana aldık.
Bana aldıysanız bu oyuncağı arkadaşlar da görmeli.
Peki o zaman. Hadi arkadaşlar, biz gidelim, Cengo abi tanıtımını yapsın.
Merhabalar sevgili arkadaşlar, Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün karşınızda duran Marvel Select'in Iron Man oyuncağı süper kahramanların bana yapmış oldukları bir sürpriz sonucunda ortaya çıktı. O yüzden onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil Cengo.
Evet, sağ ol Wolverine. İşte arkadaşlar, inanılmaz güzel, inanılmaz büyük ve inanılmaz ilgi çekici bir oyuncak. Marvel Select oyuncağı. Marvel Select serisinin bütün oyuncakları zaten ayrı bir güzel ama karşınızda duran Iron Man süper. O yüzden hemen ve bir an önce ne yapıyoruz? Oyuncak kutusunu açıyoruz. Evet, Kaptan Amerika'nın dediğini yapıyoruz.
Ve kutumuzu açtık. Tony'yi pek sevmesem de Cengo seviyormuş. Ne yapalım? Şşt.
Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden üç tane parça çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Iron Man. İkincisi Iron Man'in zırhının iyileştirebileceğimiz bir de platformumuz mevcut. Bu bağlantı kablolarıyla Iron Man'i bu standa bağladığınız zaman savaş esnasında Iron Man'in almış olduğu yaralar ve ark reaktöründeki güçteki azalmaları kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten çok detaylı ve çok güzel düşünülmüş bir oyuncak. İşte asıl kahramanımız, akıllı mı akıllı, zeki mi zeki, zengin mi zengin, karizmatik mi karizmatik kahramanımız Tony Stark tarafından yapılmış olan Demir Adamımız. Demir Adamımızın boyutu gerçekten oldukça büyük. Eğer onu başka bir oyuncakla kıyaslamak istersek Asya, bir meşhur oyuncağı olan Spider-Man'le kıyaslayabilirsiniz. Gerçekten yanında biraz küçük kalıyor. Öyle değil mi Asya? O zaman Spider-Man'imizi şimdilik kenara çekebilirsin. Evet, oyuncağımız gerçekten çok detaylı düşünülmüş. Her bir detay sanki filmdeki Iron Man kadar ince elenip sık dokunmuş. Böyle yakından baktığınız zaman demir adamı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ellerinde füze atan ya da lazer ışını saçan silahları, aynı zamanda belinden çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Ark reaktörünün yani gücünün olduğu kısım, ayaklarını rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Ayağının altında çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten çok detaylı ve çok ve çok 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 güzel bir oyuncak. Zaten Marvel Select'in bütün oyuncakları çok güzel ve tam bir koleksiyon ürünü. İşte Iron Man'imiz de bunlardan bir tanesi.
Şimdi de Iron Man kabloları takıp makineye bağlayalım.
Evet, Batman'in dediği gibi arkadaşlar Iron Man'imizi bir de makineye bağlayalım. Onu yapmak da gerçekten çok kolay. Şu elinde görmüş olduğunuz lazer silahlarını Çıkartıyoruz ve kabloları kolun üzerindeki deliklere yerleştiriyoruz. Bunu yaparken biraz güç uygulamanız gerekiyor. Yoksa kolay kolay o deliklere bu kablolar girmiyor arkadaşlar. İlk önce kırmızı, oh yeşil düştü. Yeşili de biraz ittirmemiz lazım. Onu da taktım. Sonra da mavi kablo. Evet. O da girdi. Görmüş olduğunuz gibi kolun içine bütün kabloları bağladık. Bu sayede Iron Man'in zırhını ve Iron Man'in gücünü kontrol edebileceğiz. Ve makinemizi Iron Man'i yerleştirip kabloları da makineye takalım. İşte arkadaşlar kabloları bu makinenin arkasında görmüş olduğumuz deliklere yerleştiriyoruz. Şöyle bu sefer tersten başlayalım. İlk önce yeşil. Evet, biraz zor giriyor arkadaşlar ama uğraşmak gerekiyor. Yeşili taktık. Sıra mavide ve en son olarak da kırmızıyı takıp Iron Man'imizin gücünü ve zırhtaki hataları kontrol edelim. Gerçekten çok ve çok güzel olacak. Daha önce söylediğim gibi. İşte arkadaşlar kablolarla bağlanmış olan demir adamımız. İsterseniz diğer koluna da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken lazer silahını çıkartmanız. Gerçekten arkadaşlar bu oyuncağa bayıldım. Umarım siz de o oyuncağı sevmişsinizdir.
Sevmişlerdir, sevmişlerdir. Sevilmeyecek bir halim var. Baksana teneke teneke duruyor. <laughs>
Böylece arkadaşlar oyuncak tanıtım videomuzun sonuna geldik. Umarım oyuncağımızı ve videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için ne yapıyoruz?
Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmuyoruz.
Tekrar yepyeni videolarda ve yepyeni oyuncaklarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize hoşça kalın diliyorum.
Hoşçakalın.